Şimdi tabii ki bir üreticiyi korumanın temel yolu aslında kanunlarla yazıp onu meclisten geçirmektir. Yani kanunlaştırmaktır. Ben bunun önce iktidar partisi milletvekillerince hazırlanmasını ve bölge yararına onların hazırladığı teklifi de bizim desteklememizi önerdim. Bunun için de biraz zaman ve fırsat verdim. Bunlardan böyle bir ilerleme veya e, teklif gelmeyince de biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak bir çay kanunu teklifi verdik. Hepinizin bildiği gibi iktidarın ve destekçilerinin oylarıyla reddedildi. Arkadaşlar, hikaye şu. Çiftçi diyor ki, hem o da eliyle hem de kendi diliyle diyor ki, benim maliyetim on sekiz liranın üstünde. Sen bana on yedi lira verdiğin zaman bu sürdürülebilir tarım olmaktan çıkar. O yüzden biz parlamentoda, onlar bahçede, her yerde bu derdi anlatıyoruz. Yanlışlığını ortaya koymaya çalışıyoruz, düzeltme istiyoruz. Peki ne diyor bununla ilgili Çaykur Genel Müdürü? Maliyet hesaplarımızı kimseyle paylaşmayız. E biz sizin nasıl maliyet hesabı yaptığınızı Çaykur Genel Müdürü bize söylemez. Milletvekiliniz söylemez. Cumhurbaşkanı Tarım Bakanınız söylemez. Sizin hesaplarınızda bir yanlışlık var. Koyalım bir masanın önüne. Biz toplama maliyeti, gübre maliyeti, işte üretimle ilgili çayın sofranızdan veya boğazınıza gelene kadar bütün maliyetlerini koyalım ortaya. Eğer bizim dediğimiz çıkmazsa vermeyin. Bunları anlatmak üzere de Sayın Cumhurbaşkanı'ndan da randevu istedim. Hem telefonla hem de faks yoluyla. Ondan cevap gelmez. Teklif veririz, çıkmaz. Mecliste söyleriz, dinlenmez. İktidar sağır ve dilsiz oldu. Çiftçiyi duymaz oldu. Bu durumda bu tarım sürmez. Bakın arkadaşlar, asıl hedefi şimdi açıklıyorum size. Bunların asıl hedefi zaten çayın geçim kaynağı olmaktan çıkmasını sağlamaktır. Hedefleri budur. Niye? Çünkü topraklarda mülkiyet el değişimi ancak öyle başlar. Ne olur mülkiyet el değişiminin önünde arkasında ne var peki? Maden işletmecilikleri var. Bu coğrafyayı madenlere teslim etmek istiyorlar. Madenlere teslim edecekleri yerlerinde ön hazırlığı önce tarımı bitirmekte buldular. Tam da işin özü budur. Ama direneceğiz. Yıllar boyunca burada ekmeğini çıkaran, çocuğunu okutan, kendisine ev yapan çay üreticisi dört ekmek alırken şimdi bir ekmeğe razı olup hala sürdüren çay üreticisinin haklarını partimiz, genel başkanımız sonuna kadar savunmaya devam edecek. Hiç şüpheniz olmasın. Bunun da karşılığını bu pazar günü mitingde göreceksiniz. Büyük bir kalabalık olacağını düşünüyoruz. Hasadın bitmemiş olmasına rağmen iyi bir katılım olacağını düşünüyoruz ve biliyoruz. Bu mücadele bitmez. İktidar vermemeye, biz hakları almaya, direnmeye devam edeceğiz.